Hoş geldiniz Sayın Ademoğlu, hoş geldiniz küçük hanım. Buyurun efendim, buyurun. Böyle buyurun, buyurun. Bu taraftan geçiyoruz.
Hoş geldiniz Sayın Ademoğlu. Buyurun efendim.
Hoş bulduk dayı, beni nereden tanıyorsun?
Aman efendim, yüz yetmiş milyar parası olan birini bütün bankacılar tanır. Bir şey içer misiniz?
Çay içelim.
Kızım bize üç tane çay söyle hemen. Buyurun efendim. Şu anda Koç, Sabancı ve Sezai Bey'den sonra Türkiye'nin en zengin adamısınız. Herhalde çeki paraya çevireceksiniz değil mi efendim?
Sayın Ademoğlu, bir dakikanızı rica edebilir miyim? Efendim, yüz yirmi beş milyon Deutsche Mark'ın yıllık Türk parası olarak faizi yüzde altmıştan yüz iki milyar yedi yüz elli milyon tutar. Ama mark bu ara atağa kalkacak. Dolar hızını aldı duraklar. Benim tavsiyem Türk parası olarak hesaba geçmeleri.
Öyle mi? Peki ne kadar tutar dedim faizi?
Yıllık yüz iki milyar yedi yüz elli milyon.
Müdür bey.
Hoş geldiniz. Para hayatınızda ne gibi değişiklikler yaptı?
Ee, köyden İstanbul'a inince neler hissettiniz?
Hiç evlenme teklifi aldınız mı?
Para insanın cebini sıcak tutuyor mu?
Lütfen sayın basın mensupları, lütfen.
Peki kızınız başını açacak mı?
Hayatınızda hiç gülmemişsiniz, doğru mu?
Tan'ın başlattığı kampanyada sizi güldürecek biri çıkacak mı?
Sizi güldürecek kişi servet sahibi olacakmış. Tam on yedi milyar.
Evlenecek misiniz?
No comment diyor beyler, lütfen.
Sizin bu danışmanlık işinden çıkarınız ne?
No comment. Bir numara.
Buyurun.
Lütfen göreve.
Beyler, lütfen beni harekete mecbur etmeyin.
Ee, bir dakika, e, bir kare daha alayım.
Lütfen diyorum. Lütfen, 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 lütfen,
Soracağım.
Sayın Ademoğlu ve küçük hanım yoldan geldiler, yorgunlar.
lütfen.
İstirahate çekilecekler, teşekkürler. Ben yazı işleri müdürünüzle konuşurum. Buyurun efendim. Yatak odalarınız yukarıda, buyurun. Şöyle buyurun. Adı Ayhan, sizin korumanız. Biz ona bir numara diye hitap ederiz. Kendisi aynı zamanda aktördür. Çok önemli filmlerde polis rolü oynamıştır. Siz de ona herhangi bir olayda bir numara diye hitap edin Sayın Ademoğlu. Bu salon harikadır. Karşıda Rumeli Hisarı. Burası adeta küçük bir saraydır.
Burası bizim köydeki evden güzel.
Sen miydin Hacer abla?
Küçük hanım, burası sizin odanız, buyurun. Siz böyle buyurun Sayın Ademoğlu. Buyurun. Buyurun efendim. E, tanıştırayım, uşağınız Abdullah Bey.
Ademoğlu.
Bir numara.
E, bugün istirahat edin. İki gün sonra gazetenin kampanyası ile ilgili reklam filminiz çekilecek. İyi günler.
Şişt kalk bakayım. Laf aramızda sen onun yanında daha beyefendi gözüküyorsun ha.
Ademoğlu Bey'i bahçıvan yapsak daha iyi. Bahçıvanlığa çok yakışır.
Aşçılığa da yakışır, aşçılığa da.
Şarkı, hareket, başla. Ha, no, no, bir prova daha yapacağız. Senaryo verin.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Ah, hoş geldiniz, ben Paul. Ah, hanımefendiyi makyaja alın. Şöyle buyurun. Ah, sizler tanışın.
Murat.
Burcu.
E, Sayın Ademoğlu buyurun, size rolünüzü anlatayım.
Evet, çekeceğimiz planların üstüne bu metin düşecek. İşte fırsat. İşte böyle yakışıklı ve güçlü mü yoksa böyle güzel mi olmak istersiniz? Ya da Âdemoğlu gibi zengin bir mi? İşte fırsat. Kurasız, çekilişsiz, kuponsuz, muponsuz. Gazetemiz okurlarına büyük fırsat. Güldür Ademoğlu'nu kazan on yedi milyar. Güldür Adem'i al parayı. Tan kazandırır. Heh, güzel, başını açın.
Kapat kız başını, yoksa fena yaparım ha.
Bir dakika.
Ben böyle şeylere gelemem canım. Biz namusumuzla yaşadık senelerce ya. Ne demek bu? Yürü kız! Yok, bir dakikası falan yok canım. Ben reklam meklam anlamam. Allah Allah! Neyse cezası öderim, biter gider ya.
Bu işi ancak sen halledersin.
Ya Allah Allah!
Bakın izah edin.
Hayır efendim, hayır.
Rica ediyorum. Adem Bey.
Yapamam.
Sinirlenmeyin beyefendi.
Allah.
Rica ediyorum bakın.
Bizim böyle saçımız açık kötü mü yani? Kötü mü söylesene?
Değil.
Evet, şarjör, kamera.
İşte fırsat. Böyle yakışıklı ve güçlü mü?
Manken kızın adı neydi?
Olmak istersiniz.
Burcu.
Ya da Ademoğlu gibi zengin biri mi?
Burcu.
İşte Fırsat.
Burcu Burcu.
Kurasız, çekilişsiz, kuponsuz...
Sen de Burcu'nun sayesinde saçını açtın.
Okurlarına büyük fırsat. Güldür Ademoğlu'nu, kazan on yedi milyarı. Güldür Adem'i, al parayı. Tan kazandırır.
Milli Piyango'dan daha çok ikramiye veriyorlar.
İşte
Bendeki şansa bak. Fıkra bile anlatamam.
Ya gördün mü televizyondaki reklamı?
İşte fırsat. Gazetemiz okurlarına büyük fırsat. Güldür Ademoğlu'nu.
Hamsi olan sen bunu öldürmekten güldürürsün.
Güldür Adem'i, al parayı. Tan kazandırır. İşte fırsat.
Bey senin hiçbir şey yapmana gerek yok, tipin yeter.
İkimiz. İkimiz hepimize. İkimiz güneş okuyan herkese. İlk fasikül yarın. Ben güneş okurum.
İşte fırsat. Kurasız, çekilişsiz, kuponsuz muponsuz. İşte fırsat. Gazetemiz okurlarına büyük fırsat.
Ya müdürüm, bu reklamı kaçıncı seferdir gösteriyorlar?
Bu sizin için yapılan büyük bir kampanya. Meşhur oldunuz. Artık sokakta zor yürürsünüz.
Yok canım. Müdür şey, neydi o kızın adı? Ha, Burcu. Onu bir yemeğe davet etsek, misafirperverliğimizi göstersek, memleket yemeklerinden şöyle.